Merhaba dostlar. yirmi bir Ocak Cumartesi günü İstanbul'da düzenlenecek olan Ekoloji Hareketleri Konferansı'nda buluşuyoruz. Ekoloji, iklim krizi geleceğin sorunu olmaktan çıkmış, bugünün acil sorunlarından biri haline gelmiştir. Ekoloji krizi antikapitalist bir perspektifle ele alınmalı ve bu bakışla toplumsal ve politik hareketlerin deneyimlerini reddetmeden mücadelelerin ortak bir zeminde sürdürülmesi sağlanmalıdır. Sınıf meselesi olarak ele alıp sınıf mücadelesi perspektifiyle mücadele sürdürülmelidir. Dünyada sürdürülen ekoloji mücadelesi toplumu, siyaseti, yaşamla birlikte kendini dönüştürme sürecine girmiş bulunmakta ve dünyada örneklerini giderek çoğaltmakta olduğunu görmekteyiz. Gelinen noktada dünyayı, insanlığı hızla büyük felaketlere, yıkıma ve yok oluşa sürükleyen ekoloji, iklim krizine karşı ekoloji hareketleri ve demokrasi güçlerinin deneyim ve mücadelelerini ortak bir zeminde yürütmesi sağlanmalı, artık somut adımlar atılarak her türlü kötü gidişata karşı birlikte tutum alınmalıdır. Ülkemiz kritik bir seçime giderken tam da bunun en iyi zamanının şimdi olduğunu düşünüyoruz. Ortak siyasi talepler oluşturulmalı, birlikte hareket edilmesi sağlanmalıdır. Sinop Nükleer Karşıtı Platformu olarak mücadelenin içindeyiz. Birlikteyiz. Sizleri de Ekoloji Hareketleri Konferansı'na katılmaya çağırıyoruz. Biz de Sinop Nükleer Karşıtı Platformu olarak orada olacağız. Siz yoksanız bir eksiyiz.